Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlı et yemeklerinin yanına yakışacak çok pratik bir tarifle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle tavamın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Yarım çay bardağı kadar. Bir adet ufak ufak doğramış olduğum büyük boy soğanı içerisine ilave ettikten sonra üç adet yeşil sivri biber, bir adet de doğramış olduğum kapya biberi içerisine ilave edip soteledikten sonra üç adet domatesi içerisine ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Daha sonrasında üç adet doğramış olduğum ve tuzlu suda bekletmiş olduğum patlıcanı da içerisine ilave ediyorum ve baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve toz kırmızı biber kullandım. Ocakta iyice pişirdikten sonra güveç kaplarımın içerisine aktarıyorum. Daha sonrasında üzerlerine şöyle görmüş olduğunuz gibi bolca kaşar peynirini de serptikten sonra hemen pişmeye gönderiyorum. Airfryer'ın içerisine aldım. İsterseniz sadece büyük bir borcamda da yapabilirsiniz, eğer porsiyonluk yapmak istemezseniz. Airfryer'da manuel ayarda yüz doksan derecede on dakikada pişmeye gönderdim. Aşırı lezzetli oluyor, mutlaka deneyin. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.